Unilever farklı departmanlarda çalışmak, farklı deneyimleri yaşamanız için size imkan sunuyor. Bu çok güzel bir fırsat. Niye Unilever'de çalışıyorsun sorularının cevaplarından bir tanesi de aslında bu. Çünkü bana bu oynama alanını, kendimi geliştirmem alanını fırsat veriyor. Bu anlamda da ben hani çalışırken hem tecrübe kazandım hem bir sürü yetkinlik geliştirdim. Düşünün, bir tarafta müşteri, satış hedefleri, alışverişçiler derken, operasyon derken diğer tarafta alışveriş, tüketici, marka ve ürün diyorsunuz. Bu ikisi hakikaten birbirinden farklı denklemler. O aradaki geçiş zor oluyor. Ama o zorluktan ben çok fazla şey öğrendiğimi düşünüyorum. Bu bağlamda da şu anda beraber çalıştığım arkadaşlarımla veya indirekt çalıştığım arkadaşlarım da veya yeri geldiğinde üst yönetime hem onları anlamak adına hem onları yönlendirmek adına çok ciddi bir tecrübe kazandım. Bunu sağladı bana. Bir anlamda farklı departmanlardaki tecrübelerimi kullanarak günlük işlerimde veya yaptığım projelerde hep bir adım ileriye gidebildiğimi düşünüyorum. Beni farklılaştırdığını, çözüm alternatiflerinde daha hızlı sonuca gittiğimi düşünüyorum açıkçası.